Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Fatoş'un işi biter mi? Bitmez. Bugün ne yapacağız? Közde biber yapacağız. Soslayacağız. Atacağız kavanozlara. Allah nasip ederse kışın yiyeceğiz. Yemeklerimizin yanında salata yapacağız. Bir de menemenlik yapacağım arkadaşlar. Fazla yapmayacağım ama göstereceğim. Onun için şimdi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, kapya biberleri közleyeceğiz. Ama ben közlemesinde çekirdeklerini sevmeyi asla sevmiyorum. Yani şöyle fırına sürdük mü, çekirdekleriyle pişirdik mi, onun çekirdeklerini piştikten sonra çıkarması çok zor oluyor. Ben de ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Bir tane kapya biberimizi aldık. Şöyle ortasından şöyle dildik. Şöyle yani kestik, dildik dediğim kestik. Bizim tabi şivelerimiz değişik olabilir. Bazı yörelere bazen uyuyor. Şöyle güzelce içinden çıkardık. Ayıtladık güzelce. Böyle ayıtlaması daha kolay. Piştikten sonra ayıtlaması zor oluyor. Tabi ben ne yaptım bunu? Yılların tecrübesi yaptım. Onun için güzelcik yaptım. Bakın arkadaşlar. Şöyle çekirdeklerini çıkarıyoruz. Kafalarını kesiyoruz. Yarıyoruz. Fırınımı açtım arkadaşlar. Bu arada şöyle ne yapıyoruz? Neresinden isterseniz şöyle kesin. Şöyle açın elinizle. Şuralardan, kenarlarından koparın. Şunu şöyle çıkarın. Şu çekirdekleri de çıkarın. Biberlerimi yıkadım arkadaşlar. Kuruttum. Tekrar aldım çünkü ben çok yapıyorum böyle. Biz bunu çok seviyoruz. Şöyle kestik güzelcik. Şu çekirdeklerin kenarından aldık. Şöyle. Böyle yapınca çekirdeklerin çıkarması içindeki malzemeleri daha güzel oluyor. Suyu da altına akıyor. Soyması da çok güzel oluyor. İnanın çok güzel oluyor. Zaten aşama aşama göstereceğim için hepiniz de göreceksiniz nasıl rahat edeceğimizi. Şöyle alıyoruz. Şöyle açıyoruz. Şöyle döküyoruz çekirdeklerini. Böyle koyuyoruz. Ben hepsini bitireyim. Bu arada da fırınımı açtım. iki yüz elli derecede arkadaşlar sıcak fırına koyacağız. Yüksek fırına koyacağız. Hemen böyle bunun suyunu salmasına gerek yok. Kızarsın, kabuklarını çıksın yeterli. Tepsiyi doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle kestik. Tam bir tepsi geldi. Güzelcik ayarladım. Şimdi böylece fırına vereceğim. Fırın ısıtılmış iki yüz elli derecede, çok yüksekte. En yüksekte iki yüz elli derece. Bunları koyduk fırına. Sonradan bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi menemenlik yapmak için kışlık menemenlik iki üç tane böyle kapya biberim var. Çekirdeklerini ayıkladım. Yeşil biberlerim var. Onların da çekirdeklerini şöyle çıkarıyoruz. İçindeki. Hani böyle istiyorsanız, seviyorsanız çekirdekli de olur. Hiç sıkıntı değil. Biliyorsunuz demokraside çareler tükenmez. Ben e, çok yapan bir insan değilim bunu. Bizim çünkü Antalya'da yaz kış biberimiz, domatesimiz oluyor arkadaşlar. Zaten üç kişiyiz.
Büyük oğlan yemeden gider, yemez. Misafir gelince de menemen yapılmaz. Kahvaltılarda hemen yumurta haşlarız ya da tereyağı da kızartırız. Böyle çok hafta sonlarında kız falan gelince yapıyoruz. Onun için çok da böyle ben bunu hani olursa da olur, olmazsa da olmaz diyenlerindeyim. Çünkü annelerden babalardan görmedik. Şöyle dilim dilim doğruyoruz. Büyüklüğünüze küçüklüğüne göre kendiniz ayarlayın dilimlerinizi. Şöyle zarlar olur büyük biberleri. Onları alın. Hani onlar yumuşak yumuşak tat verir. Şöyle doğradık arkadaşlar. Şimdi bunları da ben küçük seviyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle küçük küçük. Elim doğramak istemedim elimde arkadaşlar. Çünkü şöyle tahtada göstereyim istedim. Şöyle içindeki beyaz zarlarını alın arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle. Hepsini böyle doğruyoruz arkadaşlar. Şimdi yeşil biberlerimizi de aynı şekilde doğruyoruz. Ortasından kestim zaten ben onun. Şöyle ikiye üçe fazla bunu kesmeye gerek yok. Bunlar o kadar büyük olmadığı için. Hemen onları da alıyoruz. Onları da aynı usul doğruyoruz arkadaşlarım. Hani hem sizi yormak istemem. Şöyle şöyle doğradık. Daha büyük seviyorsanız daha büyük, daha küçük seviyorsanız daha küçük. Doğrama stili sizin kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Bak tahtada doğruyorum, yine elime alıyorum. Şöyle daha rahat benim için mesela. Şöyle doğramak. İşte benim de bu. Ne olacak halleri bilmem arkadaşlar. Böyle beş altı yapacağınız kadar arkadaşlar. Yeşil biberi çok seviyorsanız yeşil biberinizi fazla koyun. Kappiyi seviyorsanız kappi koyun. Kappi kışın bu kadar lezzetli olmuyor. Biber oluyor da bizim Antalya'dan, Kumluca'dan falan geliyor hani yöresel buralarda çok biberimiz oluyor. Ama böyle etli kıpkırmızı olsa bile lezzet olmuyor. Şöyle acı seviyorsanız arkadaşlar acı çili biber de doğrayabilirsiniz. Ben tüketmişim, elimde kalmamış. Bunları yeni aldım ben. Hem e, köz yapayım diye hem bunu yapayım diye iki tarif birden veriyorum. Arkadaşlar bakın. Fatoş daha ne yapsın size. İki tarif birden veriyorum. Hemen başınızı şişirmek istemem. Pratik pratik yapın. Şimdi arkadaşlar tencereyi koyduk. Fatoş hep bir şeyler unutur, unutur, unutur. Şimdi altını yaktık.
Arkadaşlar iki yemek kaşığı, bu benim biraz büyük olduğu için şöyle üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Arzu ederseniz zeytinyağı koyun. Bizimkiler zeytinyağı sevmiyor. Pişirirken çünkü menemeni ben tereyağı kullanıyorum. Normalde olsa bu menemen yapsam tereyağı kullanacağım. Ama şimdi bunları kavurmak için zeytinyağı koyduk. Ama ben ayçiçek yağı koydum. Şöyle bunları dolduruyoruz arkadaşlar. Yani üç yemek kaşığı zeytinyağı değil sıvı yağ koyduk. Ama arzuya göre zeytinyağı da koyabilirsiniz. Ben bunun altını kıstım arkadaşlar. Ben daha biraz daha doğrayayım. Sonra buluşalım. Evet arkadaşlar, iki tane kapya biber, on kadar da yeşil biber çekirdeklerini çıkardım. üç yemek kaşığı sıvı yağ ile kavuruyorum. Arzu ederseniz zeytinyağı koyun. Çocuk bazen diyor ki çekim yapan oğlan benim Yusuf'a, anne ters konuştuğun gibi oldu. Olmadı. üç tane yemek kaşığı ben sıvı yağ koydum. İsterseniz arzuya göre zeytinyağı ile değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar on kadar yeşil biber, üç, iki tane de büyük kapya. Benim kapyalarım büyük. Şöyle domateslerim var benim. Armut domates dediğimiz bizim ankon yaptığımız. Siz armut diyorlar şimdi. İncecik kabuklarını soyun arkadaşlar. Yıkadım. Bir tepside bekliyor yıkadıklarım. Şöyle incecik incecik kabuklarını soyun. Melemen de kabuklu olmaz. Şöyle bir tane daha soyuyorum. Küçücük şurasını alın. Beyaz yerini. Şöyle yuvarlak şöyle yapın. Sonra da kabuklarını ince ince kesin. Benim başka bir bıçağım da var da. Meyve bıçağı gibi soyan. Onunla da pek yapamadım da. Ben ince bıçakla aldım bunu. Benim bıçaklarım da güzeldir. Buradan bir şarampol var. Oradan alıyorum ben. Şeyler kütlendi mi de gidip yaptırttırıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle soydum. Onları gördük. Sonra da küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Hemen ortalarında beyaz yeri varsa şöyle yine alın. Beyaz yerlerini. Şöyle bak kaçmış hemen. Şöyle beyaz yerleri olmasın. Sonra da küp küp büyüklüğünü siz ayarlayın yine. Hani çok da büyük olmasın. Şöyle normal domates doğruyor gibi, salata yapıyor gibi doğrayalım. Şöyle dörde beşe bölün. Şöyle yine ortadan keselim. Şurada beyaz yerleri varsa alalım. Bazısında çok oluyor, bazısında az oluyor. Bir tarafından da şey yapıp daha tuz atmadım arkadaşlar. Domatesleri koymadan tuzunu atacağım ki biberler birazcık ölsün. Hani yumuşasın. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakın bunlar ne kadar beyaz çıktı. Şöyle hemen beyazını aldım. Onlar hem sert oluyor hem içinde erimiyor. Görüntüsü de güzel olmuyor. Onlar hemen ucundan alın atın.
Bu robottan geçmez. Bu melemenlik olduğu için böyle küçük küçük doğramamız lazım. Şimdi arkadaşlar hemen elimi yıkadım. Benim havlum hep yanımdadır. Şimdi buna ben kalın tuz koymayacağım. Normal billur tuz koyacağım. Yani siz ne istiyorsanız onu koyun da billur tuz tabii ki güzel oluyor. Çünkü çok değil, bu turşu da değil. Hiç kalın tuza gerek yok. Ha, elimin altında var mı? Var. Şimdi arkadaşlar ben bunun içine iki tane tatlı kaşığı tuz attım. Bir tane de küp şeker attım arkadaşlar. Bu, bu şekeri illa atacağım ben. Çaresi yok çünkü ağız tadı diye annelerimizden, büyüklerimizden öyle gördük. Tuzlu yaparken, tatlı tatlı yaparken bir çiltim tuz atarız. Ağız tadımızın olsun diye. Bakın arkadaşlar, kısık ateşte yapıyoruz. Şimdi domatesleri, bunu ben biraz kavurdum. Yani birazcık öldürdüm. Bir on dakikadır, on beş dakikadır kavuruyorum. Tuzunu koyduktan sonra şimdi domateslerini atıyoruz. Şöyle. Şunları da atayım. on taneden fazla yeşil biber iki yüz iki yüz elli gramdır arkadaşlar. iki tane kapya biber, iki kiloya yakında domates koyacağım. Armut domateslerden. Hani kırmızı biberi çok severseniz kırmızı biberini fazla atın. Yeşilini severseniz yeşilini atın. Tam mevsimi şimdi artık e, bitmeye de başladı herhalde. Hepsi yavaş yavaş azalıyor dediler. Herkes çünkü kışlıklarını yapıyorlar, salçalarını yapıyorlar. Evimin imkanı olsa arkadaşlar salçamı da yapacağım ama evimin imkanı yok. Çok büyük yerim yok. Balkonumda serecek yer yok. Çünkü salça serilmesi lazım. Ben kaynatma salçayı sevmiyorum. Kaynatmak iyi oluyor da ben sevmiyorum onu. Ben sermek seçiyorum. O da yerim olmadığı için, apartmanda oturduğumuz için olmuyor. Şöyle iki kiloya yakında domates arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz. Bakın şöyle. Ben küçük kavanozlardan üç çıkar dört çıkar. Hiç önemli değil. Fazla değil. Hemen böyle size göstermelik. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Takipçilerim her şeyi öğrensin Allah'ın izniyle. Elimden geldiğince şöyle görüyorsunuz. Artık arkadaşlar bunu böyle kendi kendine haline bırakacağız. Bir yarım saate kalmaz olur. Biberlerim de közleniyor. Dumanlar çıkmaya başladı. Ben buraları toplayan biberlerim olsun, bu olsun, gelelim. Evet arkadaşlar, yarım saat oldu. Koyduğumuzdan bir parmak iki parmak suyunu çekti. Çok bunu pişirmeye gerek yok çünkü daha menemen yaparken de kavuracağız ya. Şöyle hani koyduk. Bir parmak iki parmak eksildi. Yani sizin parmağınızla benim parmağım bir değil gibi. Bazı hanımefendi olur, küçük olur. Benimki büyük gibi. Şöyle güzelce çeksin suyunu, fazla da çekmesin. Gördüğünüz üzere şimdi altı açık bunun. Benim şöyle bir aparatım vardı. Sosları yaparken ben bunu bulamadım. İki sene öncesi almıştım. Şimdi her yerde var. Şöyle kavanozun şurası. Ee, şöyle bunun içine bunları koyuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah herkesin de evinde yaptırsın. Şöyle önce büyüğü de koyayım da küçüğe ona göre ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle tam kavanozların ağzına göre geliyor bu. Hem bir yerimiz batmıyor. Ama ben sosları yaparken bunu bulmadım, bulamadım yani. Bulamadım, yoktu. Aldım ama yerini bulamadım. Şöyle gördüğünüz gibi hiç yerimiz batmıyor. Yanmıyoruz. Dökülmüyor. Tabii siz bunu büyütüp küçültebilirsiniz yani. bir kilo kapya biber olur, iki kilo yeşil biber olur. on kilo domatesiniz olur, fazla yaparsınız. Şöyle gördüğünüz üzere. Altını kapattım artık. Şöyle gördüğünüz üzere. Son kalanını da şöyle dökeyim. Biraz daha doğrasak olacakmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir kişilik melemen çıksın bu da. <laughs> Şunlardan birazcık aksiyon yaşarız. Bunun üstüne alırız. Bu büyük geldi kaşıklar arkadaşlar. Her şeyin üstünün içinde. Şöyle uçlarından alırız birazcık. Onu da yalnız bırakmayız. Hepsi kardeş kardeş bir yerde dursun. Gördüğünüz üzere şöyle ayarladık. Yaptığımız ölçüden dört kavanoz çıktı. İsterseniz hepsini küçük yapın. Çünkü melemenlik bir açılsa iyi oluyor. Kalabalık da olursa büyükleri kullanırsanız üç kişiliğe falan yeter arkadaşlar. Şimdi kapağımızı ters yapıyoruz, çeviriyoruz. Arkadaşım biri de bana demiş ki her şeyi çok biliyorsunuz hanımefendi demiş. Neyse hanımefendi değil değil de çok bilmiş diyerekten söylüyor. Ee, kavanozların kapağını ters kapatmayın. Ama yıllardır böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yaptığımız için eğer ki burada fısıltısı olursa, hava kaçırıyorsa e, biliyoruz ki kavanozlarımız gaz alıyor. Ama öyle yapmazsak kavanozların hava kaçırıp kaçırmadığını bilmeyiz. Ne olur yaptığımız ürünler hepsi yabana gider, telef olur. Döndürüyoruz, ters döndürüyoruz arkadaşlar. bir iki üç oluyor bu. Ee, ben bazı kanallarda tabii insanlar seyrederken gözüme geliyor. Çoğu yemek kanallarında da bunu yapıyorlar. O yeni moda olmuş. Herkes bir gün bir şey çıkarıyor. Çünkü e, şeylerimiz, kavanozlarımız sıfır. Kapaklarımız sıfır. Hepsini ben e, bulaşık makinemde yıkıyorum, kuruluyorum. Servise hazır oluyor. E, ne, neden öyle yaptılar bilmiyorum. Ama böyle kapatmazsak, bunu ters çevirirsek bunun hava kaçırıp kaçırmadığını asla bilemeyiz. Böyle hava kaçırdı olsa bile ses geliyor. Hani yapan hanımlar bunu bilir. Şimdi iki tane melemenliğimiz oldu arkadaşlar. O tamam. Şimdi fırına gelelim.
Evet. Biberlerimiz de olmuş. Hemen ocağımı kapattım, fırınımı. Şimdi soğuyacak arkadaşlar. Çünkü neden? Şöyle bakın, eğer pişmeyen yeri varsa altında üstünde tekrar fırınınıza atın. Bak pişmiş. Şöyle hem şeyimiz yağlı kağıt koyduğumuz için. Arkadaşlar bak burada da püf noktasını size gösterdim. Çekirdeklerini çıkarmazsak bunun içi su dolup kalıyor. Böyle hava aldığı için, havasının suyunu içine hapsettiği için bakın kağıdım bile ıslak değil. Eğer ki öyle çekirdekli koysaydık bunları bütün bütün yıkayıp çok burada su oluyor ve soyması her şeysi zor oluyor. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Tabii ki ben bunu soğutmadan bu işlemi yapamayacağım. Birazcık böyle açacağız, soğusun. Sonra tekrar bir araya geleceğiz. Evet arkadaşlar, soğudu biberlerim. Şöyle ben birazını soydum, birazına bakın ne kadar çabuk soyuluyor. Şöyle zarları çıkıyor. Hiç çekirdenle mekirdenle hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. O kadar rahat, o kadar kullanışlı oluyor ki. Bakın bana bundan için dua etmenizi bekliyorum. İşlerim yolunda girsin. Herkes takipçim çoğalsın. Beğenilerim çoğalsın. Şöyle güzelce ayıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Böyle güzelce bakın. Etli etli. Bakın sadece kabukları var. Hepsi bir kabuk bunların. Şöyle tek tek çıkıyor böyle. Şöyle gördüğünüz üzere. Çünkü uçlarını attığımız için uçları tık şey olduğu için şöyle hiç üzülmeden böyle kabuklarını soyuyoruz. Hiç çekirdekleri de bulaşmıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz üzere harika bir bak püf noktası verdim. <laughs> Kendime yine on numara beş yıldız veriyorum. Şöyle açıyoruz. Şu kabuklarının. Bir de e, cinsine bağlıdır bu. Kırmızı biberler, kap biberlerin bazısı soyulur, bazısı e, kabuğuna yapışır. O etsizdir o biberler. Onun için öyle kabuğuna yapışır. Hani gördüğünüz üzere şöyle bakın. Çok güzel oluyor. Ben bunlar e, yemeklerin yanında yapıyorum. Kahvaltıda yapıyorum arkadaşlar. E, sonra patlıcanla karışık yapıyorum. Bizimkiler bayılıyor. Tabi bayılıyorlar da ölmüyorlar ha. <laughs> Ayakta hepsi. Kimse bayıldığı yok. Lafın gelişi bazen bana da espri yapıyorlar. Bayıldınız mı diyorum. He, kendimize gelemedik diyorlar. Benimle dalga geçiyorlar. Dalga değildi tabii ki. Espri. Yoksa vakit nasıl geçecek arkadaşlar? Hepsi evlatlarımız, hepsi koçlar, bizim koçlarımız. Şimdi gel oğlum. Böyle ben buraya ayıtladım. Yığdım bakın. Hiç çekirdeğinle mekirdeğinle uğraşmadık. Suyu yok. Şöyle şöyle lokmalık doğruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaba alıyoruz. Şöyle lokmalık doğrayın. Bir kaba alın.
İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde bütün bütün bile saklayabilirsiniz. Hani böyle var ya bütün şu. Bunu böyle bile koyabilirsiniz. Ama alırken ve yerken böyle doğranınca güzel oluyor. Hani en pratiğinden anlatıyorum size arkadaşlar. Yine kendime on numara verdim ya. Çünkü neden? İki tane tarif veriyorum. Böyle sizin tek tek tarif vermek istemiyorum. Bir şey yaptık mı bir başlayalım. Bir taraftan olurken öteki. Öteki de fırında oluyor. Şahane bir iş oluyor. Arkadaşlar ben bunun hepsini doğrayayım. iki üç tane de biberim kaldı. Soyayım, hemen geldim. Evet, ben bunları küçük küçük doğradım. Çünkü kavanozlara koyacağız ya arkadaşlarım. Şimdi sarımsak ayıkladım ben bolca. Şöyle şöyle sarımsakları doğrayalım. Benim biraz sarımsaklarım bu sene büyük aldım ben. Soyması kolay olsun diye. <laughs> Üşendiğimden değil de. Ama bu mor sarımsak böyle. Morlu beyazlı sarımsak. Hani cins cins değişir böyle. İthal sarımsak var. Ben onları sevmiyorum. Bunu biz Korkuteli'nden aldık. Bir kişi getirdi. Sağ olsun. Ben turşu da yaptığım için sarımsağı altı kilo aldım arkadaşlar. Sarımsak da yani aldım. altı kilo sarımsak anca bana kış boyunca anca yetiyor. Seneye de Allah kerim. İstediğiniz kadar. Bol sarımsaklı seviyorsanız bol. Az seviyorsanız az. Hiç sevmiyorsanız koymayın. Yiyeceğinizde koyun. O da olur. Şöyle gördüğünüz üzere doğradım. Şimdi arkadaşlar yine Fatoş her şeyi unutur. Ama ne yapayım ya. Vallahi ya. Yapacak bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuz attık. Normal tuz atıyorum. Şöyle göz kararı ama bir e, çay bardağı diyelim. Zeytinyağı. Bir çay. Bu kadar şeye. Gördünüz mü? Yaklaşık iki kilo falan biberdir. Şöyle iyice karıştırın. Tuzu, yağısı girsin. Ben nane maydanoz koymuyorum. Her zaman diyorum. Bu zevke kalmış. Bir gün belki canım naneli istemeyecek de maydanozlu isteyecek. Belki ben bunu ne yapacağım? Köz patlıcan yapıp içine koyacağım. Yani her şeyi düşünmek lazım. Onun için maydanozla nane katmıyorum. Katana da hiçbir şey diyemem. O zevkine kalmış. Şöyle gördüğünüz üzere güzelce karıştırdık. Şimdi kavanozlarımıza dolduracağız arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırın. Karıştır, katarken de karıştırın. Şöyle hem sarımsağından hem biberinden hem yağsından. Şöyle kaçırmayalım. Kaçakları yakalayalım. Şöyle üç tane düşürdüm ama dolar diyerekten.
Çok serin yerde arkadaşlar. Bunları vakumlayamıyorum ben. Bunları ben dolaba koyacağım. Buzdolabına. Bir de size bir şey diyeyim. Benim buzluklarım çok dolu arkadaşlar. Eğer ki böyle yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Ama benim buzdolabımda yer yok. Mümkün değil koymam. Onun için böyle kavanozlara yapıp ben bunu dolaba kaldıracağım. Hiçbir şeyi bulaştırmadan çok bununla oynarsanız bozulur. Dışarıda koyarsanız hele Antalya'nın sıcağında bozulur. Hani çok serin yerde gölgelik ama buzdolabınızda tutarsanız çok güzel olur. Kahvaltılarda çıkarın. Misafiriniz gelince meze olarak kullanın. Nasıl arzu ederseniz çay saatlerinde. Tam bol zaman bu sene. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Hep sıfır kapaklarım biliyorsunuz. Hepsini yeni aldım. Makineden yıkadım. Bunu böyle koyuyoruz. Artık bu şimdi şoklu olmadığı için ters kapatmaya gerek yok. Ben bunları buzdolabında saklayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar size iki tarifle geldim. İkisi de birbirinden tam kışlık tarifler. Mükemmel ötesi. Soslarım hala duruyor. Ben bunları yarın sabaha kadar böyle tutacağım. Havasını kaçırıp kaçırmadığını bileceğim. Sonra da yerlerine kaldıracağım arkadaşlar. Ama bunları doğrudan ben buzdolabına kaldırıyorum. Soğuyacak arkadaşlar. Ben onun için bir, bir buçuk saat bekledim. Soğuduktan sonra doğrayıp kavanoza koydum. Sıcak bu olmaz. Soğuyacak. Yağsını, tuzunu, sarımsağını koyun. Kaldırın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Abonelerimiz ücretsizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Her beğeni ve yorumlar ve her abonelik benim için güzel, mutluluk verici. Sizin tabii ki takdirlerinize kalmış bir şey. Çok o zaman onurlanıyorum, çok seviniyorum. Herkes Allah sevindirsin. Herkes mutlu mesut yaşasın. Evlerinde bolluk bereketli olsun. İki tarifle geldim. Biri menemenlik sosun, bir tane de köz patlıcanlı salata yaptım. Köz patlıcanlı salataları dolaba kaldırıyoruz. Menemenlikler dışarıda kalabilir çünkü sıcak olduğu için şoklu. Ben az yaptım. Siz bol bol yapın inşallah. Bol bol da yiyin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.